Zirve programında TCKN ve VKN entegrasyonunu yapabilmek için öncelikle TÜRMOB e-Birliğe giriş yapmamız gerekiyor. Entegrasyon anahtarı sekmesine tıkladığımızda açılan pencerede uygulama penceresi içerisinden zirve programını seçip hemen altında bulunan ekle butonuna tıklayacağız. Ekle butonuna tıkladığımızda ekranın hemen altında bir API key numarası oluşacaktır. Seçerek kopyalayacağımız gibi ekranın sağ tarafında gözüken kopyala butonuna basarak da API key numaramızı kopyalayabiliriz. TÜRMOB e-Birlik sayfasında oluşturduğumuz API key numarasını zirveye tanımlamamız gerekiyor. Bunun için öncelikle programımızın güncel olduğundan emin oluyoruz. Güncelleme henüz alınmadıysa programımızı güncelliyoruz. Daha sonra server şifresiyle giriş yapıp sağ üst köşede <coughs> ayarlar menüsüne tıklıyoruz. Zirve ayarlar menüsü içerisinde SMM YMM bilgileri sekmesine gidiyoruz. Ekranın orta altında TÜRMOB entegrasyon anahtarı yeni bir buton kondu. Bu butona tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımızda eğer server şifremiz ayarları menüsünü koruyor ise öncelikle sizden server şifrenizi isteyecektir. Server şifrenizi girdikten sonra TÜRMOB entegrasyon anahtarı penceresi açılacak. E-Birlik sisteminden kopyaladığımız API key'imizi açılan pencereye yapıştırıyoruz ve tamam F2 tuşuyla kaydediyoruz. Tüm yaptığımız ayarları kaydedip çıktığımızda artık daha önce Noterler Birliği üzerinden çektiğimiz TCKN ve VKN numaraları ile ulaşabildiğimiz bilgilere ulaşıp muhasebe kayıtlarımızı, tek düzen kayıtlarımızın içerisindeki vergi kimlik numaralarını otomatik olarak TÜRMOB üzerinden çekmiş olacağız. Bu noktada önceden çektiğimiz bilgiler içerisinde adres bilgileri de var idi. Şu anda artık adres bilgileri yok. Sadece vergi dairesi, vergi numarası bilgileri ve faaliyet bilgisi mevcuttur. Faydalı olması dileğiyle iyi günler, iyi çalışmalar.